Kim o? Kenan?
Kardeşim. İyi misin?
<laughs> İyi, iyi yani. İyi diyelim, iyi olsun. Sen hayırdır abi, ben sana gelme diye mesaj atmadım mı? Niye geldin?
Allah Allah oğlum, ben o mesajı okuduktan sonra yerimde durabilir miydim? Atladım geldim işte.
Kurtlu.
Var mı yapılacak bir şey? Halletti mi? Ne var?
Hallettim ya. Bunlar zaten hastanenin mobilyaları, işte böyle küçük ıvır zıvır bir şeyler kaldı yani.
Ah. Yani kardeşim her şey okey de neden kasaba? İstanbul'a gitseydin ya da Ankara'ya, oralarda okudun çalıştın. Çevren de var orada. Hem tanıdıklarla daha kolay olmaz mı? İş durumu da zorlamaz.
Vallahi ben beraat kararı çıkana kadar hiçbir yere gitmem. Gidemem yani. Hem kardeşim annem bitti bir de sen mi başladın? Siz beni hiç sevmiyor musunuz? Siz beni postalamaya falan mı çalışıyorsunuz birader?
Ah, Uygar vurdu, gol oldu. Ya kardeşim esas sen bizi sevmiyorsun. Kaç kış kaç yaz sensiz geçti kasabada. Ama işte Allah'ın sopası tam da bu. Kaçtın kaçtın bunca yıl, yalvardık geldiği adımını atmadın. Şimdi kasabalı oluyorsun öyle mi? Tamam. Tamam kardeşim geçecek. Geçecek, hepsi geçecek. Ben ne olursa olsun senin yanındayım.
Vallahi kaptan, doktorluk lisansımı iptal edecekler. Ya da askıya alırlar. Bu gidişat öyle gösteriyor.
Ah be kardeşim yani sana ne desem, nasıl teselli etsem bilmiyorum ki. Sen o diplomalar için ömrünü verdin. Şimdi böyle bir anda bir kere de aklım almıyor gerçekten ya.
Neyse ya, hadi toparlanalım. Şu Yılmaz Hoca kapıya kamyonları dayamadan gidelim.
Hey tamam, ben şu valizi alayım.
Daha bir iki kere daha geleceğiz ama.
Geliriz geliriz, daha çok eşya var.
Oo,
Oo, gel avukat gel. Hayır mı?
Vallahi pek hayırlı değil Ahmet Bey. Maalesef Nergis şikayetçi olmuş.
O zaman bana niye geldin avukat? Ha? Ne düşündün de geldin? Hayır yani gidip Ahmet Bey'e haber vereyim, kafamı koparsın mı dedim.
Ama efendim ben...
Defol git avukat! Bu meseleyi nasıl çözüyorsan öyle çöz. Sakın bana halledemedim diye gelme. Oğlum o mahkemeye çıkmayacak. Anladın mı? Yürü git. Himmet, beni iyi dinle. Dün konuştuğumuz planı bu gece uyguluyoruz. Bahriye ve o doktorun işini bitireceksin. Anladın mı? Beni sakın hayal kırıklığına uğratma Himmet. Sakın.
Ne oldu arkadaşlar? Bir durum mu var?
Sen ne halt yediğini biliyorsun.
Hemen gitmezseniz polis çağıracağım.
<laughs> Şey bebesine bak lan. Korktu hemen. Çağırsana lan.
Durun! Durun aşağılık herifler, siz durun, çekilin.
İnci bacım ne yapıyorsun? Biz senin namusunu korumak için buradayız.
Ahlaksızlar lan! Ha? Size mi kaldı benim namusumu korumak?
Ne yapıyor lan bu?
Kasabada bunca şey oldu. Hanginiz namus peşine düştünüz?
Ne yapıyor bu ya?
Kahpesiniz siz bak, kahpesiniz. Aynısını Nergis'in namusunu korurken neden yapmadınız? Ha? Ama siz bu Ahmet'in arkadaşların zaten değil mi? Ha?
Adam ölüyor lan, kaçın. Ölüyor, kaçın, manyak bu kız.
Doktor, doktor geldim. Doktor, doktor geldim bak yanımda.
Merhaba.
Lütfen, lütfen. Uygar ölme, ölme lütfen. Uygar, Uygar ölme lütfen. Uygar lütfen ölme, lütfen ölme. Uygar lütfen ölme, lütfen. Uygar! Uygar aç gözlerini lütfen. Uygar lütfen gözlerini aç lütfen.